İyi günler değerli takipçilerimiz. Sizi yeni bir Gerçek Ekonomi programından daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi bir hafta sonu olmasını temenni ediyorum. Program ortağım, paydaşım e, Turhan Görür Yılmaz e, bugün hasta. E, kendisine geçmiş olsun e, dileklerimi iletiyorum. E, ayrıca e, mübarek üç aylardan Ramazan, e, Müslüman mümin e, takipçilerimin Ramazan ayını tebrik ediyorum. E, gönül e, sükuneti, huzuru e, diliyorum. E, fakat e, Türkiye'nin gönül huzuru içinde, sükuneti içerisinde, kardeşlik e, duyguları içerisinde bir Ramazan ayını idrak edebilme imkanları elinden alınmıştır maalesef. Ama yine de olabilen en güzel sonucun alınmasını temenni ederim. E, maalesef e, gıda enflasyonunun, hayat pahalılığının kontrolden çıktığı bir ortamda elbette ki garip kurabanın e, durumunu empati yapmak gereken bir zaman dilimi. Maalesef e, memura, asgari ücretliye e, zekat ve fitre verilmesinin Diyanet tarafından gündeme getirildiği trajik bir e, dönemden geçiyoruz. Normalde e, memurların, emeklilerin genellikle çevresine yardım edebilen insanlar olduğunu geçmişten biliyoruz ama onların da elinden o imkan alınarak ömrünün son düzlüğüne giden milyonlarca insanın e, maalesef ömrünün sonunu huzursuzluk, mutsuzluk ve umutsuzluk içinde geçirmelerine neden olan gelişmeler yaşıyoruz. Şimdi e, bu haftaki programı kısa tutacağım ve üç konuya e, değineceğim kısaca. Bunlardan birincisi elbette ki hepimizin gündeminde, eminim hepiniz gördünüz. E, önceki gün e, Amerika'da Beyaz Saray'da Amerika'nın yeni e, başkanı Trump ile e, Rusya tarafından işgal edilmiş olan Ukrayna'nın e, başbakanı e, Zelenski arasında yaşanan ve hakikaten nereden bakarsanız bakın Amerika adına insana utanç e, verici bir hislere gark eden manzaralar yaşandı. Koca Dünya İmparatorluğu Amerika savaşta işgal edilmiş, neredeyse bir milyona yakın insanı kaybetmiş olan, vatanını savunan bir ülkenin e, liderine Amerikan İmparatorluğu'nun başkentinde misafir ettiği bir insana ağza alınmayacak laflarla hakaretler etti. Elime düştünüz, sizi Rusya ile birlikte paylaşacağız derken adeta Serv Anlaşması, bir zamanlar bizim ülkemize tatbik edilen adeta bir Serv Anlaşması. Topraklarınızın işgal edilen kısmı Rusların, işgal edilmeyen kısmında ne kadar madenleriniz, değerli varlıklarınız varsa onlara da ben çökeceğim diye yaklaşan bir e, kişi ve gerçekten öyle e, kötü, öyle e, iç karartıcı manzara yaşandı ki, yani hep bu programda söylüyorduk, iki bin yirmi beş yılı tarihin en uzun bir yılı olacak ve çok hızlandırılmış olaylara gebe diye bunu gördük. Şunu e, öncelikle söylemek lazım. Yani ben Trump'ın arkasında acaba böyle gerçekten büyük bir akıl var mı diye e, sorguluyordum. Dünkü gördüğüm ortamdan sonra Trump'ın arkasında bir aklın olmadığına, Trump'ı yöneten büyük bir akıl ve mimari olmadığına ikna oldum. Hatta e, maalesef kendisi bir Siyonist çetenin elinde eşkıya konumunda ömrünü tamamlayacak diye gözüküyor. Fakat koskocaman Amerikan İmparatorluğu'nu sadece Siyonist çetenin hizmetine sunmaktan dolayı da Amerikan toplumunun bu kişiyi uzun süre taşıyamayacağını düşünüyorum. Trump gibi popülist otoriteryen liderlerle ilgili şu tespiti yapmak istiyorum. O da şu, işte Türkiye'de de Erdoğan'ın yaptığı gibi bunlar mevcut rejimin hatalarını, eksiklerini, halkı ezen sorunları çok iyi yakalıyorlar ve dillendiriyorlar. Bu konuda haklı olarak halkın halkın yanına geçebiliyorlar. Fakat bunların e, hatta sorumluları da işaret ediyorlar. Parmaklarını işaret ediyorlar. Günah keçisi bulma konusunda çok kabiliyetliler. Sermayeyi, kurulu düzeni, kurulu düzenin kurumlarını, aydınlarını, basınını günah keçisi olarak halkın önüne atma konusunda da çok başarılılar. Böylece rey alıyorlar. E, fakat bunlar sorunların açıklanmasına sıra geldiğinde, tamam da biz bu sorunları neden yaşıyoruz? Mekanizma nedir? Sebep sonuç ilişkisi nedir? Ve bunlar nasıl çözülecek kısmına gelince bunların genellikle burada tamamıyla mugalataya, de, deformasyona e, yöneldiklerini e, görüyoruz ve gerçekleri olmayacak parametreleri maalesef halkın eğitimsizliğine ve cahilliğine de oynayarak alakası olmayan nedenlerle açıklamaktadırlar. Ama bunlar da halka keyifli ve zevkli görülmekte, gözükmektedir. Ne zaman ki bunlar bu şekilde halkın reyini alarak iktidara geliyorlar, bu sefer çözüm aşamasına geçildiğinde o saçmalıklarla bu sorunları çözemedikleri için Yeni yeni testlere, yeni yeni deneylere, akla ziyan e, uygulamalara yöneliyorlar. Ve bunlar da çoğunlukla e, Türkiye'den de lütfen bunları konuşurken aklınızdan geçirin, e, fiyaskoyla sonuçlanıyor. Bu deneyler halkın sorunlarını çözmediği gibi halkın sorunlarını daha derinleştiriyor, daha yaygınlaştırıyor ve mağdurların sayısını artırıyorlar. Böylece iktidara gelirken ki vaatleri ve söylemleriyle iktidara gelince ürettikleri sonuçlar arasında inanılmaz bir uçurum ortaya çıkıyor. Böyle olunca da iktidardan gitmemek için her türlü yolsuzluğu, özür dilerek söylüyorum, soysuzluğu, anayasayı ayaklar altına alma gibi şeyleri yapıyorlar. Milletlerinin gelecekleriyle oynuyorlar ve gittikçe otoriterleşerek daha geriye dönülme imkanı kalmayan tehlikeli yollara sapıyorlar. Şimdi Türkiye'de bunların hepsi oldu ve Erdoğan geriye dönülmesi mümkün olmayan bir aşamaya vardı. Artık bundan sonrası ya benimsin ya kara toprağınsın şeklinde bir geriye dönüşü olmayan yola giriyor. Ben Amerika'nın Trump'a bu fırsatı vereceğini, Amerikan kurumlarını yok ederek, altını koyarak, onları fonksiyonsuz hale getirerek gelişi güzel kaprisli denenmemiş deneyleriyle Amerikan İmparatorluğu'nun altını Türkiye gibi oymasına izin verileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla bu e, Zelenski ile bir, e, Beyaz Saray'da ortaya koyduğu performansla büyük oranda Trump dünyadaki İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki büyük müttefiklerinin tümünü neredeyse kaybetti psikolojik olarak. Avrupa'yı kaybetti, Kanada'yı kaybetti ve birçok bağlaşıklarını kaybetti. Bunu kaybederken Putin'e yaranabileceğini zannetmiyorum. Putin çok akıllı ve Rusya'nın güçlü gelenekleri olduğunu biliyoruz. Sırf Trump'a Ukrayna'yı peşkeş çekerek Ukrayna'dan verdiği tavizlerle Rusya'yı Çin'den kopartabileceğini, Çin'i yalnızlaştırabileceğini zannediyor ve burada yüzde yüz yanılıyor. Karşısında öyle bir devlet geleneği yok. E, ayrıca şunu da söylemek lazım. Putin'in Ukrayna'da eli rahatladığında Suriye'de, Orta Doğu'da kaybettiği menzilleri geri alma konusunda eli daha da rahatlayacak ve en önemlisi Trump'ın Amerika'nın e, İran yönündeki yürüyüşünün böylece daha da zor hale geldiğini göreceğiz. Çünkü Çin ve Rusya İran'ın düşmesini ve oradan e, Avrasya'daki Çin-Rusya ittifakının arasına sızmasını daha kolay engelleyecektir. Böylece Trump kendi ayağına sıkmış da oluyor. Putin'in başını orada beladan kurtararak ve ona bir zafer e, kazandırmış olarak. Ben e, tür, e, Amerika'daki kurumların, e, basının üniversitenin, entelektüel camianın, yargının Amerika'nın büyük çıkarlarının Trump tarafından böyle heba edildiğinin gittikçe anlaşılmasıyla, bu deneme yanılma süreciyle e, ortaya koyduğu bu e, büyük maliyetin ortaya çıkmasıyla Amerika toplumunda yakında büyük bir e, karşı fırtınanın, karşı bir dalganın harekete geçeceğine ve Trump'a e, muhtemelen e, sınırlarının gösterileceğini düşünüyorum. Yani Trump'ın önü çok açık değil. E, fakat e, şunu da söylemek lazım. E, biliyorsunuz Trump e, mesela bunu Panama kanalı Panama'da gördük. Şimdi Ukrayna'da gördük. E, işte Ukrayna'da biz beş yüz milyar dolarlık kaynak istiyoruz sizden dedi. Böyle en hani pazarlığı en üst perdeden açıyor. En sıkı bir yerden açıyor. Sonra bunun olmayacak kısmını test ede ede geri geliyor. Ne kopartabilirsem kârdıra dönüyor. Panama'ya çok büyük tehditlerde bulundu. Carter döneminde Panama'ya devredilen Panama kanalını askeri seçenekler de dahil olmak üzere geliriz, alırız e, şeklinde çok tepe bir noktadan girdi. İşgal e, cümleleriyle girdi. Fakat Panama e, Çin'le olan bir yol bir kuşak projesini iptal etti. Çin'le olan e, bu işbirliği projesinden çekildiğini açıkladı ve Panama kanalında Çin şirketlerinin daha kontrol edileceğini, Amerika'nın aleyhine herhangi bir faaliyete izin verilmeyeceğini, Amerikan gemilerine Panama kanalından geçerken herhangi bir haksızlığın, ayrımcılığın uygulanmasının mümkün olmadığını deklar ettiler ve öyle gözüküyor ki Panama konusu da böylece kapandı. Ama çok yüksek bir pazarlıkla açtı. Panama'nın Çin'le olan işbirliklerini e, iptal etmesiyle birlikte de konu kapandı. Büyük oranda böylece istediğini de aldı. Biliyorsunuz Gazze'de zaten e, Gazze'yi bir turizm şehri olarak e, elde edeceğini ve Gazze'lilerin oradan gitmesi gerektiği şeklinde çok yüksek perdeden açtı. Büyük tepki topladı. Şimdi onu e, tabiri caizse e, uykuya yatırdı. E, daha uygun bir ortam olması için. E, o beklerken bir yandan e, tabii ki Suriye'de ön, öngördüğümüz bölünme süreci çok hızlanarak devam ediyor. E, Suriye en az dört parçaya bölünecek. E, Dürziler e, zaten otonomilerini ilan ettiler. İsrail Şam'ı bombalıyor bile. E, İsrail ve Netanyahu Dürzilerin bu e, otonomi ilanını e, destekliyorlar. E, ordu kurdular, e, onu destekliyorlar ve kısaca Şam yönetimine müdahale etmeyi aklınızın ucundan bile geçirmeyin dedi. Ben Esad'ın e, ana vatanı olan e, diğer Tikrit bölgesindeki e, sahil kasabalarında da, sahil bölgelerinde de, orada da Alevilerin büyük oranda yine İsrail'in uhdesinde, korumasında bir e, merkezdeki o vahşi IŞİD'ci, dinci yapıdan koparak daha otonom bir bölge ortaya çıkacağını da düşünüyorum. Tabii ki Kuzey Suriye'de Kürt bölgesinin otonomisi zaten İran'a doğru giden koridorun temizlenmesi ve açılması bağlamında kaçınılmaz gözüküyor. Zaten Türkiye'nin içinde şu an Abdullah Öcalan'ın bu e, e, Cuma günü yaptığı açıklamalar, devamında da P K K'nın Abdullah Öcalan'ın yaptığı açıklamalara destek vererek Başbuğ Apo'nun, Başbuğ Apo ne güzel uydu değil mi aslında, süper. E, dil sürçmesiyle güzel bir e, şey yaptık. E, Apo'nun açıklamalarına uyacağını, Apo'nun toplayacakları kongreye bizzat şahsen katılması şartıyla orada P K K'yı lağvedeceklerini ve silah bırakacaklarına dair söylendi. Bunu şunun için söylüyorum. Yani bu süreç zaten Özgür Özel'in de açıkladığı gibi birkaç seneden beri pişirilen bir süreç. Yani Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu'na bunlar terörle görüşüyorlar. Ee, onları seçerseniz Apo serbest kalacak. Onları seçerseniz P K K e, e, af edilecek derken zaten Apo'yu serbest bırakmak, zaten P K K'ya af getirmek için, hapishanelerdeki P K K'lıları affedip çıkartmak için zaten müzakere yapıyormuş. Unutmuyoruz, Erdoğan ne yaparsa karşı tarafı bu yapmakta olduğu şeylerle suçluyordu. Bunu unutmayalım. Bu değişmez Goebbels taktiği. Ne yanlış yapıyorsan, ne ihanet yapıyorsan, ne yolsuzluk yapıyorsan muhatabını bunları yapıyor olmakla suçlayacaksın. Ve bunu sürekli tekrarlayacaksın. Şimdi ortaya çıktı ki e, Kılıçdaroğlu'na yaptığı suçlamaları aslında kendisi bizzat yönetiyormuş. Burada da kimsenin kafası karışmasın. yirminci yüzyılın jeopolitiği nasıl ki bizim coğrafya çevresinde yazıldıysa, yirmi birinci yüzyılın bu jeopolitiği de bizim coğrafyamızın çevresinde, bölgemizde yazılıyor. Ve şu an Türkiye'nin Kürtlerle girdiği süreç tamamıyla Amerika tarafından yönetilmekte, tamamıyla Büyük Orta Doğu Projesi bağlamında yönetilmekte. Türkiye'nin orada zerre kadar inisiyatifi ve herhangi bir devlet aklı filan da yoktur. Erdoğan burada B O P projesinin parçası olarak Kuzey Suriye'de kurulacak Kürt otonom bölgesine Türk halkının te- tepkisini azaltmak, yatıştırmak üzere e, bak biz de P K K'yı bitirdik, terör bitti, kardeşlik hukukumuza dönüyoruz, kucaklaşacağız diyerekten e, Kuzey Suriye'de oluşacak tepkiyi bu şekilde pozitife, yani bir yandan Kuzey Irak'taki gibi Kuzey Suriye'de de bir otonom Kürt bölgesinin ortaya çıkmasına sessiz kalacak. Ama öte yandan içeride de bir sorunu çözdük. P K K sorunu çözüldü, evlatlarımız artık ölmeyecek diyerek bunu reye tahvil etmek istiyor. Bunun sonunda da ebedi şef olmak üzere seçilme limitini ve seçilme barajını indirmek istiyor. Sanırım bunu da elde edecek gözüküyor. Ama unutmayalım, P K K Y P G'ye katılıyor, elbise değiştiriyor. Dolayısıyla e, enteresandır. E, Türk halkına demokrasi, hukukun üstünlüğü, özgür basın, e, özgür bilim, özgür sendika gibi özlediğimiz e, hiçbir e, katkı gelmeden, hiçbir büyük reform yapılmadan, e, Erdoğan'ın tek adam rejiminden zerre kadar değişiklik olmadan, güçler ayrılığına, parlamenter sisteme dönüş olmadan Erdoğan da istediklerini Kürtlerin desteğiyle sonuna kadar almış olacak. Fakat Erdoğan çok aktif davranmıyor, arkadan seyrediyor, biraz pasif kalıyor. Bunun sebebi şu, izliyor, gözlüyor. Başarılı olursa buradan yürüyecek, başarısız olursa bu son kongrede gördüğünüz gibi daha birkaç e, sene içerisinde İyi Parti'den yedi milletvekilini transfer etti. İsterse M H P'den de edebilir, isterse diğer milliyetçi partilerden de edebilir. Dolayısıyla Erdoğan adeta bir yandan Kürtlerle kucaklaşayım derken öte yandan da gittikçe başbuğ rolüne soyunmakta. Devlet Bahçeli'nin sonrasında adeta milliyetçilerin gelecekleri adres olarak kendi partisini adreslemeye çalışmaktadır. Dolayısıyla bu Kürt sorununun çözümü konusundaki atılan adımlar bir yerde sekteye uğrarsa, Kürtler bir kez daha seni başkan yaptırmayacağız derse kazara, o zaman nasıl ki Kürt şehirlerini yakmış, yıkmış, insanları yerinden yurdundan sürmüşse, yeniden Kürtleri hapislere doldurmak, Kürt belediyelerine kayyım atamak, Kürt milletvekillerini e, tutuklayıp hapise göndermek, dokunulmazlarını kaldırmak üzere milliyetçi bir duruşla tam tersi bir hamle yapmak üzere iki tane büyük opsiyonu elinde tutuyor. Bunları zaman içinde göreceğiz ama kesin olan şey şudur ki, evet, Kuzey Suriye'de bir otonom Kürt bölgesi geliyor. Benim buna şahsımın bir itirazım yok. Erdoğan'ın yaptığı her şey içeriği yönetmek, içeriği rahatlatmak ve buradan kendi ebedi şefliğine giden yolu açmaktır. Ee, güçlü muhalefetimiz olsaydı, halkı ikna eden bir liderlik olsaydı, Erdoğan'la bir anayasa yapılmasının mümkün olmadığını, Erdoğan'ın Kürt sorunu çözme konusundaki bütün haklarını istismar ettiğini, kendi kariyerine odakladığını ve bu nedenle Kürt istismarında, yeni bir Kürt istismarında onunla işbirliği yapmayacaklarını, Amerika'nın Büyük Orta Doğu Projesi'nin parçası olarak yapılan bu işlemlerde Erdoğan'a destek vermeyeceklerini açıklayabilirlerdi. Ama ana muhalefet partisinin halkla bir bağı kalmadığı için, hiç de oluşamadığı için, Özgür Özel'in bu umudu, bu vizyonu veremediği için şu an Erdoğan onları öyle bir köşeye sıkıştırdı ki ne yani? Kürtler P K K silah bırakacağım diyor, siz bırakma mı diyeceksiniz? P K K, Abdullah Öcalan gelin kucaklaşalım, kardeşliğimizi ilan edelim, bu işler bitsin diyor. Siz yok öl-, ölmeye devam mı edelim diyorsunuz gibi çok e, affedersiniz dandik, hiçbir geçerliliği ve karşılığı olmayan, geçmişte defalarca denenen istismar sürecini halka, topluma dayatmış durumdadır başarıyla. Ama böyle bir muhalefet olmadığı için de buna bir itirazın gelmesi mümkün gözükmemektedir. Şimdi dünyadaki boyutuyla Ukrayna üzerinden bölgemiz e, e, şekilleniyor. Orta Doğu üzerinden, Suriye üzerinden bölgemiz şekilleniyor. Kürt e, bölgesinin otonomisinin sağlanmasıyla, Suriye'nin dört parçaya bölünmesiyle devamında İran'a giden yolların daha çok açılacağını ve Türkiye'nin İran'a karşı olan kampanyanın içinde yer alacağını da düşünüyorum. İran konusunun gündemden düşmesini mümkün görmüyorum doğrusu. Buradan son husus olarak ekonomiye biraz geçmek istiyorum. Geçen hafta e, maalesef e, Türkiye'de biliyorsunuz, e, takip etmiş olabilirsiniz. E, Merkez Bankası on gün zarfında neredeyse on beş milyar dolarlık bir döviz sattı. E, dünyanın en yüksek faiziyle toplayıp rezervlere koyduğu bu paradan on beş milyar dolar sattı ki döviz yükselmesin. Döviz yükselirse çünkü enflasyona kamu kesiminden, mali kesimden destek gelmezken dövizin artmasıyla enflasyonun bir anda patlamasından korktukları için inanılmaz bir maliyetle enflasyonu durdurmak için, enflasyonun artmasına engel olmak için e, dövize bu korkunç müdahale yaparak e, adeta e, yanlışlarına devamda e, e, kararlı olduklarını gösterdiler. E, şimdi enteresan bir durum şu, e, maalesef e, Türkiye'de bu döviz satışı bu boyutta gerçekleşirken bunun ağır maliyeti tabii ki Türk milletine, hazineye yazılıyor.
E, bunun bir başka maliyeti de tabii ki e, ihracatçıya ve üreticiye oluyor. Çünkü Türkiye rekabetçi üstünlüğünü kaybediyor burada. E, ve bir yandan da tabii ki dövizde sıkışma, e, hani e, tabiri caizse buharlı tencere gibi sıkışma artarak devam ediyor. Bir devalüasyon baskısı ileriye doğru sürekli öteleniyor. Engellenemediğinde bu patlamanın, e, bir kur patlamasının kaçınılmaz olduğu da ortaya çıkıyor. Fakat burada bu dövizin baskılanmasının enflasyonu kontrol altına almak için çok pahalı ve yan etkileri çok ağır bir enstrümana döndüğünü söyledik. Ama burada bunun üzerinden bir şey daha söylememiz lazım. Belki yine takip etmişsinizdir. Geçen hafta Erdoğan Dünya Bankası'nın da verilerini kullanarak Türkiye'de kişi başı gelirin on beş bin doları geçtiğini ve Türkiye'nin uluslararası istatistiklerde ilk defa dünyada zengin ülkeler ligine girdiğine dair yoğun bir kampanya başlattı. Şimdi sokakta insanların hiçbir şekilde e, hissetmediği bu şeyin e, birkaç nedeni var. Yani Türkiye, yani şöyle düşünün, daha iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin milli geliri yaklaşık, size söyleyeyim şimdi elimdeki istatistiklerden, e, aşağı yukarı sekiz bin altı yüz dolara kadar geri düşmüştü. iki bin yirminin sonu, iki bin yirmi birin başında. Şimdi yirmi yıllık iktidarında milli geliri iki bin on üç yılında on iki bin beş yüz dolara kadar çıkardıktan sonra sürekli kötü yönetişim ve tek adam rejimi altında milli geliri düşüre düşüre sekiz bin altı yüz dolara kadar düşürmüştü. Şimdi sadece yirmi senede kısaca sekiz bin altı yüz dolara getirebildiği bir milli gelirin sadece üç sene zarfında oradan on beş bin doların üzerine çıkartılmış olması, on beş bin dört yüz doların üzerine çıkartılmış olmasını hiçbir istatistik, hiçbir ekonomi kurgusu ve mantığı açıklamaz. Gerçek de böyle değil. Neden böyle? Neden biz yirmi senede sekiz bin altı yüz dolara düzeyini test ettiğin bir milli gelirin yine aynı yanlış politikalar halkın canını yakarken nasıl dört senede on beş bin dört yüz dolara çıkamayacağını açıklamamız lazım. Şimdi bunun birkaç nedeni var. Bunun bir tanesi milli gelir enflasyon balonuyla şişiriliyor, ee, büyük oranda. Bir başka nedeni az önce anlattık. Döviz kuru baskı altında olduğu için milli gelir döviz cinsinden e, düşük dövizle hesaplanmış oluyor. O dolar otuz altı e, T L olmak yerine Diyelim ki şu anki gerçekçi bir ifadeyle söylemek gerekirse elli beş altmış T L olsaydı kişi başı gelir on bin dolarların altında olacaktı yine. Dolayısıyla ikinci nedeni de dövizi baskılayarak döviz cinsinden kişi başı geliri, e, fake bir hesap olarak maliyeti ağır bir yöntemle yükselmiş gibi gösteriyor. Bir üçüncü nedeni de şu, milli geliri nüfusa bölerken elde edilen bu gerçek olmayan milli gelir nüfusa bölünürken Türkiye'deki mülteciler on milyonu aşkın mülteci e, milli gelir oluştururken onun içinde olmasına rağmen milli gelir bölüştürülürken o on milyon onun içine sokulmadığı için böylece milli gelir diyelim ki doksan beş milyona bölünmek yerine seksen dört milyona, seksen beş milyona bölünmüş oluyor ve böylece de milli gelir artmış gibi gözüküyor. Bütün bunlara göre ola hesaplayıp da yeniden düzelttiğiniz zaman, yani enflasyon şişirmesi, ondan sonra döviz kurunun baskılanması ve dahi e, nüfus dinamiklerinin yeniden e, tespit edilmesiyle birlikte milli gelirimizin iki bin yirmi dördün sonunda on beş bin dört yüz dolar değil on bin, on bir bin dolar civarında olduğu ortaya çıkıyor. Yani böylece iki bin yirmi dördün sonundaki gerçek milli gelirimiz iki bin on üç yılındaki on iki bin beş yüz doların, e, bin beş yüz dolar daha gerisinde kaldığını görüyoruz. iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında on yıl boyunca kişi başı yirmi beş bin dolar milli gelir vaadinde bulunan hükümetin esasen on bir bin dolar civarında kaldığını, bize vaat ettiğinin yarısını bile tutturamadığını, iki bin on üç yılındaki seviyenin de hala çok altında olduğu gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Bu konuda bir de bahsetmemiz gereken önemli şey şu. Eminim ben milli gelirimiz ona on beş bin dört yüz dolara çıktı ve dünyada zengin ülkeler ligine girdik iddiasını size aktardığımda eminim çoğunuz e, biz niye bunu, bizim de haberimiz var mı bundan? Biz de bunu hissediyor muyuz? Bu nereden çıktı dediğinizi duyar gibi oluyorum. Haklısınız. Çünkü şöyle düşünün, geliriniz beşten yediye çıkarken alacağınız malın fiyatı sekiz kat artıyorsa siz fakirleşmeye devam ediyorsunuz. Türkiye'de iki bin yirmi yılından bu yana para arzı sekiz buçuk kat artmış.
Ve Türkiye'de geçen hafta bunları e, rakamlar vererek mamuller bazında onlarca mamulü sıralamıştım, hatırlayacaksınız. Türkiye'de temel e, mutfağımızdaki, masamızdaki, evimizdeki, eğitimimizdeki, kiramızdaki temel mal ve hizmetlerin fiyatı en az yüzde altı yüz ile yüzde sekiz yüz elli arasında artmış. Dolayısıyla milli gelirin o fake hesaplarla sözde biraz artırıldı, arttığı şeyi milletimizin hiçbir şekilde hissetmesi mümkün değil. Çünkü aynı dönemde enflasyon yüzde birikimli olarak birkaç yılda yüzde sekiz yüzler civarında arttı. Dünyada işte Big Mac sandviç fiyatları, her yerde aynı mahiyete sahip sandviç fiyatlarına baktığımız zaman Türkiye dünyada dünya ortalamasından sert bir şekilde kopmuş. Dünyada Big Mac'in en pahalı olduğu ülke haline geldik. Dolayısıyla şunu söyleyip kapatayım bu bahsi. Yani milli gelirimizin e, verileri yalan ve fabrikasyon ama hayat pahalılığı gerçek ve yaşıyoruz. Yani bu programın manşeti bu. Milli gelir fake ve yalan, hayat pahalılığı gerçek ve yaşıyoruz. Hele hele bir de burada fakirlik, umutsuzluk, güven erozyonunu da buraya koymak lazım. Bakın bir istatistik geçen hafta da çok ortada dolaştı. Son derece önemli. Ee, Türkiye'de boşanma hızı e, tabiri caizse iki bin yılından sonra çok hızlı artmıştı. Ama özellikle iki bin yirmiden sonra trendin kopup gittiği gözüküyor. Evlilik oranları düşerken yapılmış evliliklerin büyük bir hüsranla bittiğini görüyoruz. Çünkü insanların bu düzenden umudu, beklentisi kalmadı, kaygıları arttı. Evlenenler annesine babasına sığınıyorlar, gariban yaşlı emeklilerin üzerinde kalıyorlar. Çünkü maalesef insanlar geçinemiyorlar, nitelikli iş bulamıyorlar. Dolayısıyla bu tür istatistiklere de bakmak lazım. Böylece e, Ramazan ayında e, küresel ve bölgesel gelişmeler ve ekonomide de hiç de iç açıcı olmayan bu gelişmeleri harmanlayarak bugünün programını da burada bitirmiş oluyoruz. Tekrar hepinize iyi hafta sonları, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.